Değerli Güven Grup takipçileri, yine yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugünkü videomuzda Xiaomi Mi Scooter elektrikli scooter'ın nasıl resetlendiğini hep beraber uygulamalı bir şekilde bakacağız arkadaşlar. Bu konu ile alakalı sizlerden inanılmaz derece soru geldi. Elektrikli scooter videolarımızda izleyen arkadaşlarımız nasıl resetlendiğini bize sordular ve biz de sizler için bunu bir video çekmek zaruret haline geldi arkadaşlar. Kanalımızda sizi böyle yeniliklerle buluşturmaya devam edeceğimiz videolar olacak arkadaşlar. Yine teknoloji kanallarını alt üst edeceğiz. Şöyle uygulamalı bir şekilde scooter'ımızı hep beraber resetleyelim. Evet arkadaşlar, şu anda resetleyeceğimiz scooter'ımız Xiaomi Mi elektrikli Scooter Pro 2 Mercedes AMG Team Edition olan modeli arkadaşlar. Bu cihazı nasıl resetleyeceğiz? Oldukça basit. Sizler de yapabilirsiniz. Bununla ilgili herhangi bir korkacağınız, edeceğiniz bir durum yok. Cihazı resetlemek için yapacağımız 3 tane hareket var arkadaşlar. Birincisi fren pedalına basacağız. İkincisi gaz pedalımıza basacak. Üçüncü olarak da şöyle on off butonumuzu, açma butonumuzu basılı tutacağız arkadaşlar. Ve göstergede 3 tane bip sesi duyacağız ve 14. Bu kadar arkadaşlar. Şu anda scooter'ımız resetlendi. Bu kadar basit. Bir diğer soru da arkadaşlar sizlerden gelen, scooter'lara arkadaşlar yazılım yükleyip mesela bunun maksimum kilometre hız seviyesi 25. Bunu 40 kilometre hıza çıkartılabiliyor arkadaşlar. Bununla ilgili YouTube'da videolar var. Bununla ilgili ben size bir video da çekeceğim arkadaşlar. Ama var bu içerik. Bakabilirsiniz ve bu içerik size cihazınızı hiçbir problem yaratmadan 25 kilometre hızdan 40 kilometre hıza çıkartabilir. Ama bu fabrikanın desteklediği bir uygulama değil arkadaşlar. Bunun için telefonunuza bir uygulama yüklüyorsunuz ve o uygulamayla siz bu işlemi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, Xiaomi'nin desteklediği bir durum değil. Ama insanlar daha hızlı kullanmak için, scooter sahipleri bu ürünü daha hızlı gitmesi için bunu yapıyorlar. Bu olduğu zaman ne geliyor başımıza? Bu olduğu zaman şu geliyor arkadaşlar. Daha hızlı cihaz gittiği zaman daha çok enerji tüketiyor ve enerji tüketmesine bağlı olarak da pilimiz çok çabuk deforme de olabiliyor ve pilimiz çok çabuk bitebiliyor arkadaşlar. Benim de tavsiye ettiğim bir olay değil ama sizlerden çok bu konuyla alakalı da soru geliyor. İki tane sorunuz vardı. İkisini de cevapladık. Güven Grubu takip etmeye devam edin. Yine yeni videolarda, yeni ürünlerde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Teknolojiyi alt üst etmeye devam edeceğiz.